Günümüz dünyasında Hristiyanlık, hızla değişen sosyal ve ahlaki normlarla yüzleşirken, kendi köklü öğretileri ve gelenekleri arasında bir denge kurmaya çalışmaktadır. Özellikle kürtaj, eşcinsellik ve kadınların rolü gibi konular, Hristiyan mezhepleri içinde ve arasında yoğun tartışmalara neden olmakta, farklı yorum ve yaklaşımlara yol açmaktadır. Bu tartışmalar, kutsal kitapın nasıl yorumlandığı, kilise geleneğinin yetkisi, bilimin bulguları ve değişen toplumsal değerler arasındaki gerilimleri yansıtır. 1. Kürtaj, gebelik sonlandırma. Kürtaj konusu, Hristiyanlıkta insan yaşamının kutsallığına dair temel bir ilke etrafında şekillenir. Genel olarak, Hristiyanlıkta kürtaja karşı çıkılır, çünkü yaşamın döllenme anında başladığına ve her yaşamın Tanrı tarafından yaratılmış kutsal bir hediye olduğuna inanılır. Ancak, istisnai durumlar ve ne zaman yaşam başlar sorusu üzerine mezhepsel farklılıklar ortaya çıkar. 1. Katolik Kilisesi. Kesin red, Katolik Kilisesi, kürtaja kesinlikle karşı çıkar ve bunu doğrudan insan yaşamına karşı bir saldırı olarak görür. Kilise, döllenme anından itibaren embriyonun veya fetüsün tam bir insan olduğunu ve yaşam hakkına sahip olduğunu öğretir. Hamileliğin tecavüz, ensest veya annenin hayatı risk altında olsa bile kürtajı onaylamaz. İnsan hayatının kutsallığı doktrini, Sanctity of Human Life, bu görüşün temelini oluşturur. Kürtaj, Katolik Kilisesi'nde ağır bir günah, ölümcül günah olarak kabul edilir ve kürtaj yapan veya buna doğrudan katılanlar otomatik olarak aforoz edilir. 1. 2. Doğu Ortodoks Kiliseleri. Kesin red, Doğu Ortodoks Kiliseleri de Katolik Kilisesi gibi kürtaja kesinlikle karşıdır. Yaşamın döllenmeyle başladığına inanılır ve kürtaj, cinayetle eşdeğer kabul edilir. İstisnalar, bazı durumlarda, özellikle annenin hayatının tehlikede olması gibi çok istisnai ve hayati durumlarda, annenin hayatını kurtarmak için dolaylı bir müdahale olarak kürtaja izin verilebileceği tartışılsa da, bu nadir bir durumdur ve kilise genel olarak yaşamın korunması prensibini savunur. 1. 3. Protestan Kiliseleri. Çeşitlilik, Protestan mezhepleri arasında kürtaj konusunda en geniş yelpazede görüşler bulunur. Ancak genel olarak, çoğu Protestan mezhebi kürtaja karşı çıkar ve yaşamın kutsallığını vurgular. Muhafazakar Protestanlar, Evangelikler, Güney Baptistler ve benzeri, genellikle Katolik ve Ortodoks Kilisesi gibi kürtaja tamamen karşıdırlar ve yaşamın döllenmeyle başladığını savunurlar. Kürtajı cinayet olarak görürler ve yasalara karşı kürtajın yasaklanmasını savunurlar. Ana akım Protestanlar, Birleşik Metodistler, Presbiteryenler, bazı Lüteryenler, kürtaja prensipte karşı olsalar da, daha karmaşık durumları kabul edebilirler. Annenin hayatının tehlikede olması, tecavüz veya ensest gibi durumlarda, kürtajın trajik bir seçim olabileceğini ve bu durumlarda bireye ve aileye pastoral destek verilmesi gerektiğini savunabilirler.
Onlar için yaşamın kutsallığı önemlidir, ancak her durumun kendi ahlaki zorlukları olduğu da kabul edilir. Liberal Protestanlar, nadir de olsa bazı liberal Protestan gruplar, kadının kendi bedeni üzerindeki özerkliğini vurgulayarak veya zorlu sosyoekonomik koşullar altında kürtajı destekleyebilirler. Ortak nokta, mezhepsel farklılıklara rağmen, Hristiyanlığın temelinde yaşamın Tanrı'dan gelen kutsal bir hediye olduğu inancı yatar ve bu nedenle kürtaj genellikle olumsuz bir şekilde değerlendirilir. İkinci eşcinsellik. Eşcinsellik konusu, özellikle cinsel yönelim, eşcinsel ilişkiler ve eşcinsel evliliklerin kilisedeki yeri açısından Hristiyan dünyasında belki de en yoğun tartışmalara neden olan konuların başında gelir. Bu konuda mezhepsel ayrımlar oldukça keskindir. İkinci birinci, Katolik Kilisesi. Cinsel yönelim vesaire cinsel eylem, Katolik Kilisesi, eşcinsel eğilimin kendisinin günah olmadığını, ancak eşcinsel eylemlerin günah olduğunu öğretir. Eşcinsel eğilime sahip kişilere saygıyla ve şefkatle yaklaşılması gerektiğini belirtirken, bu kişilerin iffetli bir yaşam sürmeye, yani cinsel olarak perhiskar olmaya, çağrıldığını savunur. Evlilik tanımı, evliliği, sadece bir erkek ve bir kadın arasındaki, üremeye açık ve yaşam boyu sürecek bir birliktelik olarak tanımlar. Bu nedenle, eşcinsel evliliği kabul etmez ve eşcinsel çiftlerin kutsanmasına karşı çıkar. Eşcinsel din adamlarının atanmasına da izin vermez. İkinci, Doğu Ortodoks Kiliseleri. Kesin red, Doğu Ortodoks Kiliseleri de Katolik Kilisesi gibi eşcinsel eylemlerin günah olduğunu ve geleneksel evlilik tanımına, bir erkek ve bir kadın arasında, sıkı sıkıya bağlı kalınması gerektiğini öğretir. Cinsel yönelimi, günahlı bir tutku olarak değerlendirebilir ve bu kişilerin tövbe ederek ve manevi rehberlikle bu tutkuyla mücadele etmeleri gerektiğine inanır. Evlilik ve ruhbanlık, eşcinsel evlilik veya eşcinsel din adamlarının atanması kesinlikle reddedilir. İkinci üçüncü, Protestan kiliseleri. Geniş yelpaze ve bölünmeler, Protestan mezhepleri, eşcinsellik konusunda en geniş ve kutuplaşmış görüşlere sahiptir. Bu konu, birçok Protestan kilisesinde iç bölünmelere yol açmıştır. Muhafazakar, evangelik Protestanlar, Güney Baptistler, evangelik kiliseler, bazı Pentikostaller, genellikle eşcinsel eylemlerin kutsal kitapa göre günah olduğunu ve cinsel ilişkinin sadece bir erkek ve bir kadın arasındaki evlilikle sınırlı olduğunu öğretirler. Eşcinsel evliliği veya eşcinsel din adamlarının atanmasını kesinlikle reddederler. Kutsal kitapın bu konudaki ayetlerini, ÖRN, Romalılar 1, Levililer 18, literal olarak yorumlarlar. Ana akım Protestanlar, bazı Lüteryen, Metodist, Presbiteryen, Birleşik Kilise grupları, bu mezheplerin içinde de önemli görüş ayrılıkları bulunur.
Bazıları geleneksel görüşü korurken, diğerleri daha kapsayıcı bir yaklaşım benimsemiştir. Kutsal kitap yorumlarında daha esnek olabilirler ve eşcinsel bireylere tam katılım, eşcinsel evliliklerin kutsanması ve eşcinsel din adamlarının atanmasına izin verebilirler. Bu gruplar, kutsal kitabın sevgi ve kabul mesajını vurgular, bazı ayetlerin kültürel bağlamda yorumlanması gerektiğini veya cinsel yönelimin doğuştan geldiğini savunabilirler. Liberal Protestanlar, eşcinsel evlilik ve eşcinsel din adamlarının atanması konusunda genellikle tamamen kabul edici bir tutum sergilerler. Kutsal kitaptaki cinsel ahlakla ilgili ayetlerin, bugünkü eşcinsel ilişkileri kapsamadığını veya farklı yorumlanması gerektiğini savunurlar. Ortak nokta, tüm mezhepler, eşcinsel bireylere insanca ve saygıyla yaklaşılması gerektiği konusunda hemfikirdir. Ancak, eşcinsel eylemlerin ve evliliğin ahlaki statüsü konusunda köklü farklılıklar devam eder. Üçüncü, kadınların rolü, kilise liderliğinde ve ailede. Kadınların kilisedeki ve ailedeki rolü, Hristiyanlıkta yine tarihsel olarak tartışmalı bir konu olmuş, ancak son yüzyılda önemli değişimler yaşanmıştır. Kutsal kitabın bazı ayetleri, ÖRN. 1. Korintliler 14:34-35, 1. Timoteos 2:11-14, kadınların kilisede sessiz kalmasını veya otorite sahibi olmamasını öğütlerken, diğer ayetler, ÖRN. Galatyalılar 3:28, Mesih İsa'da artık ne Yahudi ne Grek, ne köle ne özgür, ne erkek ne de kadın vardır. Hepiniz Mesih İsa'da birsiniz, eşitliği vurgular. Bu ayetlerin yorumlanması, mezhepsel farklılıkların temelini oluşturur. 3. 1. Katolik Kilisesi. Ruhbanlıkta red, Katolik Kilisesi, kadınların rahip, piskopos veya diyakoz olarak ruhbanlığa atanmasını reddeder. Bunun nedeni, İsa'nın 12 havarisinin tamamının erkek olması ve rahibin, Mesih'in kendisini sakramentlerde temsil etmesi gerektiği teolojik inancıdır. Kadınların, diğer kilise hizmetlerinde, okuyucu, ayin görevlisi, diyakoz olmayan hizmetler, aktif olmalarına izin verilir. Ailede rolü, ailede kadın ve erkeğin birbirini tamamlayan rolleri olduğunu öğretir. Kadının anne ve eş olarak merkezi bir rolü vardır, ancak bu, kamusal rollerde kısıtlandığı anlamına gelmez. 3. 2. Doğu Ortodoks Kiliseleri. Ruhbanlıkta red, Doğu Ortodoks Kiliseleri de Katolik Kilisesi gibi kadınların ruhbanlığa atanmasını reddeder. Onlar için kilisenin kutsal geleneği ve havarisel halefiyet, erkek ruhbanlığı zorunlu kılar. Kadınlar diyakoz, rahip veya piskopos olamaz. Diğer roller, kadınlar kilisede ibadetlerde aktif rol alabilir, ilahi söyleyebilir, ikonografi yapabilir veya hayırseverlik işlerinde çalışabilirler. Meryem Ana'ya verilen büyük saygı, kadınlığın yüceltilmesi olarak görülür. 3. Protestan Kiliseleri. Geniş yelpaze ve devam eden tartışmalar, Protestan mezhepleri arasında kadınların rolü konusunda büyük farklılıklar bulunur.
Muhafazakar, evangelik protestanlar, bazı Baptistler, Presbiteryenlerin bazı kolları, genellikle kadınların pastör veya din adamı olarak atanmasını reddederler. Onlar, kutsal kitapın erkeklerin kilisede ruhani liderliği üstlenmesi gerektiğini öğrettiğini savunurlar. Komplementaryenizm kadın ve erkeğin eşit değere sahip olduğu ancak farklı ve tamamlayıcı rolleri olduğu inancı. Ailede de erkeğin ruhani liderliği vurgulanır. Ana akım Protestanlar, Metodistler, Birleşik Kilise, bazı Lüteryenler, Presbiteryenlerin çoğu, Anglikan Kilisesi'nin bazı dalları, bu mezheplerin çoğu, kadınların pastör, papaz veya piskopos olarak atanmasına izin verir. Kutsal kitaptaki kadınlara dair kısıtlayıcı ayetleri kültürel bağlamda veya belirli bir döneme özgü olarak yorumlarlar. Onlar için Mesih'te, erkek ya da kadın yoktur, Galatyalılar 3:28 ilkesi, eşitlik ve tam katılımı vurgular. Liberal Protestanlar, kadınların kilise liderliğinde ve her türlü hizmet alanında tam eşitliğe sahip olması gerektiğini kesinlikle savunurlar. Ortak nokta, tüm mezhepler, kadınların kilisenin aktif üyeleri olması ve birçok hizmet alanında, öğretim, hayırseverlik, misyonerlik, müzik ve benzeri, önemli rol oynaması gerektiği konusunda hemfikirdir. Ayrım, genellikle ruhbanlık ve resmi liderlik pozisyonlarıyla ilgilidir. Sonuç: Günümüz dünyasında Hristiyanlığın kürtaj, eşcinsellik ve kadınların rolü gibi sosyal konulara yaklaşımları oldukça çeşitlidir ve mezhepler arasında belirgin farklılıklar gösterir. Katolik ve Doğu Ortodoks kiliseleri, bu konularda genellikle daha muhafazakar ve geleneksel bir tutum sergileyerek, yaşamın kutsallığına, evliliğin geleneksel tanımına ve erkek ruhbanlığına sıkı sıkıya bağlı kalır. Protestan kiliseleri ise bu konularda en geniş yelpazeyi sunar, bazıları Katolik ve Ortodoks kiliseleriyle benzer muhafazakar görüşleri paylaşırken, diğerleri, özellikle ana akım ve liberal Protestanlar, daha kapsayıcı ve ilerici yaklaşımlar benimsemişlerdir. Bu farklılıklar, kutsal kitapın yorumlanmasındaki çeşitliliği, kilise geleneğinin yetkisine verilen farklı ağırlıkları ve modern dünyanın getirdiği sosyolojik ve etik meydan okumalara verilen farklı yanıtları yansıtır. Bu konular, Hristiyan dünyasında hala yoğun tartışmaların ve hatta zaman zaman bölünmelerin temel nedenleri olmaya devam etmektedir.